Hande ilk sette hiç pas almadı arkadaşlar ama üç tane sayısı var. Bunu nasıl yaptı bilmiyorum gerçekten. Hiç pas almadan bir şekilde penaltılarla onunla bununla üç sayı almayı becerdi. İkinci sette ona pas atıldı ama maalesef kötü hücum etti. Üçüncü ve dördüncü sette yine sanırım beş pas falan atıldı ve onlarla sıfır V L'e ulaşabildi. Bir artı çıkarmadı. Manşet ve defansta bunun tam tersi bir durum vardı. Neredeyse Gizem'le eşit derecede manşet aldı ve güzel defanslar yaptı. Güzel katkı verdi. Hücumda bu kadar etkisizken manşette ve defansta bu kadar etkili olmayı yani mental olarak nasıl becerebiliyor gerçekten bilmiyorum. Çünkü genelde hücum edemeyen smaçör manşette de düşer derler ama Hande'de yani böyle bir şey olmuyor. Artık herkes şunu söylemeye başladı. Acaba defansif smaçör olduğunu kabul mü etsek? Acaba Fenerbahçe'deki rolü sadece manşet almak mı? Ben buna katılıyorum. Yani şöyle katılıyorum. Kesinlikle Hande'nin bu takımdaki rolü o manşet açığını ve defans açığını kapatmak. Ama bu kadar hücumsuzluk da birazcık fazla değil mi? Libero değil arkadaşlar bu kadın <laughs> sonuç olarak. Hücumda belki ona şans verildiği zaman öldüremedi ama son sette özellikle fark bu kadar açılmışken birkaç kez daha denenebilirdi. Yani ne kadar kötü olabilirdi? Aras sonuçta sadece bir tane sayı almışken hücumdan. Hande'yi birkaç kere deneyip Hande bloklansa dahi ne kadar kötü bir durum oluşabilirdi? Pas almadığı için mi top öldüremiyor yoksa top öldüremediği için mi pas almıyor gibi kocaman bir soru işaretimiz var Hande Baladın hakkında. Hangisi doğru olan bilmiyorum ama bu kızın V N L'in birinci haftasında yaptığını gördük. Polonya'ya karşı on beş sayı aldı. Yani orada da çok uzun bloklar olduğu için Polonya'yı örnek veriyorum. Korneliuk ve Stysiak vardı karşısında ama pataküte sayı öldürdü. Demek ki Hande sayı alabiliyor. Ama zaman zaman da bloğa çok fazla takılıyor. Neslihan'ın eleştirileri var. Erken zıplıyor, işte geç kalıyor, havada fazla asılı kalıyor gibi söylemler var. Bunları biz biliyorsak bence Hande Baladın da orada biliyordur diye düşünüyorum.